Dünyanın ilk büyük çöküşü bin sekiz yüz yetmiş sekiz ekonomik krizi. Birçok şirketin iflas bayrağını çekmesine neden olan bin sekiz yüz yetmiş sekiz ekonomik krizi, tarih boyunca yaşanan büyük krizlerden ilki sayılabilir. Yalnızca Amerika Birleşik Devletleri'nde değil, küresel düzeyde ekonomi tarihinin seyrini değiştiren bir dönüm noktası olmuştur. Üretim fazlasının tetiklediği bu kriz, New York Menkul Kıymetler Borsası'nın on gün boyunca kapatılmasına ve piyasalarda ciddi bir nakit sıkıntısı yaşanmasına neden olmuştur. Uzun depresyon olarak adlandırılan bu dönemde borsada yaşanan durgunluk, finans sektörünü ve reel ekonomiyi derinden sarsmıştır. Kriz, Amerika'nın en büyük şirketlerini ve bankalarını iflasın eşiğine getirirken, üretim tesislerinin kapanması ve işsizliğin hızla artması gibi sosyal ve ekonomik sorunlara da yol açmıştır. beş yıl süren etkileriyle yalnızca Amerika'yı değil, dünya ekonomisini de etkileyen bin sekiz yüz yetmiş sekiz ekonomik krizi, iş dünyasında ve finansal piyasalarda yaşanan kırılganlıkları gözler önüne sermiştir.